Merhaba canım arkadaşlarım. Yeni bir günde sizlerle birlikteyim. Kalem ve kağıtlar hazırsa haydi başlayalım. Hüseyin aşağıdaki toplama işlemlerinin sonucuna, sonucunu harflerle şifrelemiştir. Şifrelerde her harf bir rakamın yerine gelmiştir. Bu şifrelere göre bana artı nane işleminin sonucu kaçtır? Evet arkadaşlar, ilk önce bu sayıları bulalım. dokuz ile beşi topladık on dört. on dördün dördü elde var bir. sekiz ile altıyı topladık on dört. bir ile elde vardı on beş. on beşin beşi elde var bir. beş ile biri topladık altı. sekiz de topladık on dört. on dördün dördü elde var bir. üç ile biri topladık dört. bir daha topladık beş. Evet, şimdi öbür toplamaya bakalım. sekiz ile beş topladık on üç. on üçüncü elde var bir. iki ile biri topladık üç. dokuz daha toplayalım on iki. on ikinin ikisi elde var bir. beş ile bir toplayalım altı. altı ile altıyı toplayalım on iki. on ikinin ikisi elde var bir. iki ile bir topladık iki. bir de eldemiz vardı dört. Evet arkadaşlar, bu, şimdi bu harflerin yerine gelecek rakamları bulalım. Evet, B beş, A dört, N iki, A dört. Evet, şimdi naneyi bulalım. N iki, A dört, N iki, E üç. Evet, şimdi bunları toplayalım. beş bin dört yüz yirmi dört ile iki bin dört yüz yirmi üç toplayalım. dört ile üçü topladık yedi. iki ile ikiyi topladık dört. dört ile dört topladık sekiz. beş ile ikiyi topladık yedi. O zaman cevabımız yedi bin sekiz yüz kırk yedi, yani C şıkkı. Gelsin yeni sorumuz.
Hüseyin yukarıda verilen sayıları ikişer ikişer toplamıştır. Aşağıdaki yaptığı işlemlerin hangisini yanlış yapmıştır? Evet arkadaşlar, ilk önce bu sayıları bulalım. üç, iki, dokuz, beş rakamları ile yazılabilen dört basamaklı en küçük çift sayı. Evet, normalde iki ile başlaması gerekiyordu ama burada sadece çift sayı iki var. O yüzden üç olacak. üç, ondan sonra beş, ondan sonra dokuz ve en son olarak da çift dediği için iki. Evet, A sayısı üç bin beş yüz doksan ikiymiş. Şimdi B sayısını bulalım. dört binlik dört onluktan oluşan sayı. Evet, dört tane basamak çizelim. Binlik burasıydı. Burası dört. Onluk da burasıydı. Burasıydı dört. Öbür basamakları vermemiş. O zaman oralara sıfır koyalım. Evet, B sayısı da dört bin kırkmış. Şimdi C sayısını bulalım. üç birlik üç binlikten oluşan sayı. Yine dört tane basamak çizelim. Evet, binlik burası, birlik de burası. Öbür basamakları vermemiş. O zaman oralarda sıfır yapalım. D sayısı iki bin dört yüz elli, iki bin beş yüz altmış, iki bin altı yüz yetmiş, iki bin yedi yüz seksen örüntüsünün altıncı adımı. Evet arkadaşlar, şimdi bunların arasındaki ilişkiyi bulalım. iki bin dört yüz elliden iki bin beş yüz altmışa yüz on artmış. Evet, iki bin beş yüz altmıştan iki bin altı yüz yetmişe de yüz on artmış. O zaman bu örüntü yüz on artarak devam ediyor. Şimdi bize altıncı adımı soruyor. İlk önce beşinci adım bulalım. iki bin yedi yüz seksene yüz on eklersek iki bin sekiz yüz doksan yapar. iki bin sekiz yüz doksana da yüz on eklersek üç bin yapar. O zaman D sayısı üç binmiş. Evet arkadaşlar, şimdi şıklara bakalım ve doğru cevap bulalım. A sayısı ile B sayısının toplamı yedi bin altı yüz otuz iki bulmuştur. Evet, A sayısı ile B sayısını toplayalım. B sayısı dört bin kırk. Evet, A sayısı da üç bin beş yüz doksan iki. Evet, şimdi bunları toplayalım.
iki ile sıfır topladık iki, dokuz ile dört topladık on üç, on üçüncü elde var bir. bir ile sıfır topladık beş, bir de eldemiz vardı altı. dört ile üçü topladık yedi. Evet, yedi bin altı yüz otuz ikiymiş. Evet, burada da yedi bin altı yüz otuz iki demiş. O zaman bu doğru. Evet, şimdi B şıkkına bakalım. C sayısı ile D sayısının toplamı, toplamını altı bin üç bulmuştur. Evet, şimdi C ile D sayısını toplayalım. Evet, C sayısı üç bin üç, D sayısı da üç bin. Evet, şimdi bunları toplayalım. üç ile sıfır topladık üç, sıfır ile sıfır topladık sıfır, sıfır ile sıfır topladık sıfır, üç ile üç topladık altı. Evet, altı bin üç mü C ile D'nin toplamı? O zaman, o zaman burada da altı bin üç vermiş. O zaman bu da doğru. Evet, şimdi C şıkkına bakalım. A sayısı ile D sayısının toplam, toplamını altı bin beş yüz seksen iki bulmuştur. Evet, şimdi A sayısı ile D sayısını toplayalım. A sayısı üç bin beş yüz doksan iki, D sayısı da üç bin. Evet, şimdi toplayalım. iki ile sıfır topladık iki, dokuz ile sıfır topladık dokuz, beş ile sıfır topladık beş, üç ile üç topladık altı. Evet. A ile D'nin toplamı da altı bin beş yüz doksan ikiymiş. Ama burada altı bin beş yüz seksen iki demiş. O zaman bu değil. Evet, yine de son şıkkımıza da bakalım. B sayısı ile C sayısının toplamını yedi bin kırk üç bulmuştur. Evet, şimdi, şimdi B sayısı dört bin kırkmış. C sayısı da üç bin üç. Şimdi toplayalım. üç ile sıfır topladık üç, dört ile sıfır topladık dört, sıfır ile sıfır topladık sıfır, dört ile üç topladık yedi. yedi bin kırk üçmüş. Evet, burada da yedi bin kırk üç demiş. O zaman bu da doğru. O zaman cevabımız burada yanlış sorduğu için C. Gelsin yeni sorumuz. Hüseyin'in sorusuna arkadaşları şöyle cevaplar vermişlerdir. Buna göre hangi arkadaş doğru cevap vermiştir? Arkadaşlar, şeklinde devam eden örüntünün altıncı ve dokuzuncu adımına gelecek olan sayıların toplamı kaçtır? Evet arkadaşlar, ilk önce bunların arasındaki örüntüyü bulalım. Evet, bin beş yüzden bin altı yüz elliye yüz elli artmış.
bin altı yüz elliden bin sekiz yüze yüz elli artmış. Evet arkadaşlar, o zaman bu örüntü yüz elli, yüz elli, yüz elli artarak devam ediyor. Şimdi bunun altıncı ve dokuzuncu terimlerini bulalım. Evet, bu dördüncü terim. Şimdi biz beşinci terimini bulalım. bin dokuz yüz elliye yüz elli eklersek iki bin yüz yapar. Bu beşinci terim. iki bin yüze yüz elli eklersek iki bin iki yüz elli yapar. Bu altıncı terim. iki bin iki yüz elliye yüz elli eklersek iki bin dört yüz yapar. Bu yedinci terim. iki bin dört yüze yüz elli eklersek iki bin beş yüz elli yapar. Bu sekizinci terim. iki bin beş yüz elliye yüz elli eklersek de iki bin yedi yüz yapar. Bu da dokuzuncu. Evet, bize altıncı ve dokuzuncu terimleri soruyordu. Yani iki bin yedi yüz ile iki bin iki yüz elliyi toplayalım. Evet, toplayalım. sıfır ile sıfır topladık sıfır. beş ile sıfır topladık beş. yedi ile ikiyi topladık dokuz. iki ile ikiyi topladık dört. Evet. Toplamı dört bin dokuz yüz elliymiş. Şimdi Hüseyin'in arkadaşlarının söylediklerine bakalım. Gürel. altıncı terimi iki bin iki yüz elli. Evet, altıncı terimi iki bin iki yüz elli. dokuz, dokuzuncu terimi iki bin yedi yüz. Evet, dokuzuncu terimi de iki yüz ama toplarsak dört bin dokuz yüz elli yapar. O zaman bu yanlış. altıncı terim iki bin iki yüz elli. Evet, doğru. dokuzuncu terim iki bin sekiz yüz. Hayır, yanlış. iki bin yedi yüzdü dokuzuncu terim. altıncı terim iki bin iki yüz elli. Evet. dokuzuncu terim iki bin yedi yüzdür. Evet. Toplam dört bin dokuz yüz elli yapar. Evet, doğru. O zaman cevabımız bu. Yine de son arkadaşına da bakalım. altıncı terimi iki bin yüz elli. Zaten iki bin yüz elli değildi altıncı terimi. O zaman cevabımız Gürkan. Yani B. Gelsin yeni sorumuz.
Yukarıdaki çarkın dışında verilen harfler ilgili yerin adı, içindeki sayılar kazanılan puanlardır. Hasan'la Hüseyin yukarıdaki çarkı ikişer defa çevirmiştir. Hasan ve Hüseyin kendilerine gelen sayıları toplamışlardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Evet arkadaşlar, şimdi buradaki bilgileri okuyalım. Hasan ilk çevirişinde E ile gösterilen bölüm, ikinci çevirişinde A ile gösterilen bölüm gelmiştir. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce E ile A'yı toplayalım. Bu Hasan'ındı. Evet, şimdi E kaçmış? E dört bin iki yüz on yedi yazalım. Ve şimdi A sayısına bakalım. A sayısı da üç bin beş yüz altmış. Şimdi bunları toplayalım. yedi ile sıfır topladık yedi. altı ile biri topladık yedi. beş ile ikiyi topladık yedi. dört ile üçü topladık yedi. Evet, demek ki Hasan yedi bin yedi yüz yetmiş yedi sayısını bulmuş. Şimdi Hüseyin'e bakalım. Hüseyin'e ilk çevirişinde H ile gösterilen bölüm, ikinci çevirisinde C ile gösterilen bölüm gelmiştir. Evet, bu da Hüseyin. Evet, şimdi H bin dört yüz seksen beşmiş ve C de dört bin dört yüz kırk dörtmüş. Evet, şimdi toplayalım. beş ile dört topladık dokuz. sekiz ile dört topladık on iki. on ikinin ikisi elde var bir. dört ile dört topladık sekiz, bir de eldemiz vardı dokuz. dört ile bir topladık beş. Evet, Hüseyin de beş bin dokuz yüz yirmi dokuz olmuş. Şimdi şıkları okuyalım. Hasan yedi bin yedi yüz yetmiş yedi bulmuştur. Doğru. Hüseyin beş bin sekiz yüz yirmi dokuz bulmuştur. Hayır, yanlış. Hüseyin beş bin dokuz yüz yirmi dokuz bulmuştu. Hasan yedi bin altı yüz yetmiş yedi bulmuştur. Hayır, yanlış. Hasan yedi bin yedi yüz yetmiş yedi buldu. Hüseyin beş bin dokuz yüz otuz dokuz bulmuştur. Hayır, beş bin dokuz yüz yirmi dokuzdu. O yüzden bu da yanlış. O zaman cevabımız A. Gelsin yeni sorumuz.
Yukarıdaki Hüseyin kelimesinin her harfi aşağıda yazılan rakamlarıyla şifrelenmiştir. Bu şifrelere göre oluşturulacak sene artı niye toplamı kaçtır? Evet arkadaşlar, ilk önce sene sözcüğünün rakamlarını bulalım. Evet, S beşmiş, E yediymiş, N altıymış, E yediymiş. Evet, şimdi niye'ninkini bulalım. Evet, N altı, I sekiz, Y dokuz ve E de yediymiş. Evet arkadaşlar, şimdi bunları toplayalım. yedi ile yediyi topladık on dört. on dördün dördü elde var bir. dokuz ile altıyı topladık on beş. bir de elde vardı on altı. on altının altısı elde var bir. sekiz ile biri topladık dokuz. yediyi de topladık on altı. on altının altısı elde var bir. altı ile beş topladık on bir. bir de elde vardı on iki. Evet, bunların toplamı on iki bin altı yüz altmış dörtmüş. O zaman cevabımız D. Bugünlük de dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.